Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız Volkswagen Polo Life Paket iki bin yirmi iki model Serdal abimizin aracı. Kendisine hayırlı uğurlu olsun diyorum. Fabrikanın eksik bıraktığı orijinal özellikleri bilgisayarla kodlayarak aktif ettik arkadaşlar aracımızda. Eksik olan bir sürü özellikler vardı. Aracın başta olarak, olarak arkadaşlar tek kilitte camın otomatik kalkması, alarm, korna selamlama gibi aracımıza yaptığımız birçok özellik var. Bunları tek tek size anlatayım ben. Arkadaşlar aracımızda tek kilitte cam kapatma özelliği dedim. Aracımızın camları açık. Tek kilitte korna selamlamayla camlarımız otomatik kalkma özelliğini yaptık. Aracımızın orijinal alarm özelliği var. Ve biri gelir cam kırarak veya maymuncukla açtığı anda direkt e, kapı anahtar dışında kilitli kapı açılırsa devreye girer. Vurmaya karşı hiçbir şekilde sensör yoktur arkadaşlar. Sadece kilitli kapı nasıl açılırsa orijinal alarm devreye giriyor. Kornayla dörtlü immobilizleri devre dışı bırakıyor. Araç beyni çalıştırmasına izin vermiyor kapıyı aç, açma, açanın. otuz saniye uyku moduna gelmesini bekliyorum. Orijinal alarm aracımızda var ama fabrika tarafından kapatılan bir özelliğimiz de bu şekilde, bunu da eklemiş olduk. Bir diğer özelliğimiz aracımızda arkadaşlar ayna Amerikan Park özelliğimizi aktif ettik. Şu an aktif bir şekilde yanıyor. Ee, ayarlanmış bir şekilde şiddeti ayarlı. Mavi aracımıza Amerikan Park yan, e, ayna Amerikan Park çok güzel oldu. Yaptığımız özelliklerden bir tanesi. Bir diğer özelliğimiz arka stopların zıt yanma özelliği aracımıza kattığımız özelliklerden. Sinyal ver abi. Zıt yanma şekli bu şekilde arkadaşlar. Sağa ver abi. Dörtlü yak. Dörtlü dedi arkadaşlar, çok tatlı bir şekilde L E D'le uyumlu bir şekilde yanma özelliğini aracımız Polo'ya e, eklemiş olduğumuz özelliklerden. Bir diğer özelliğimiz arkadaşlar yine aracımızda açılan kapı tarafın sinyalinin yanması var. Arka tarafta arkadaşlar gelen araçlara uyarı verme şeklidir. Ee, yolcu ineceği için hangi taraftan inerse karşı öbür tarafın sinyali yanıyor. Bu kapıyı açtım. Diğerini bekle abi. Sen aç abi. Açılan tarafın sinyal uyarısıyla arkadan gelen kişiyi arkadaşlar uyarma özelliği aracı açtığımız özelliklerden Volkswagen grubunda. Arkadaşlar aracımızda gündüz ledi sıfır konumda, gündüz ledleri yanıyor ve gündüz ledleri yanarken arka stopların gündüz ledleriyle beraber özelliğini aktif ettik. Bu da gündüzleyin arkada gelen gelenin dikkatini almak ve çarpmaları önlemek için yaptığımız bir özellik. Bir diğer özelliğimiz selektörde sislerin çakmasını yapıyoruz ama bu araçta arkadaşlar e, gündüz lediyle beraber çakması var. Selektöre yap abi.
Selektör gündüz ledini açıyor arkadaşlar, dikkat ol, dikkat etmek için. Ee, böyle bir özelliğimiz oldu. Gündüz lediyle beraber e, selektörde çakma yapıyor. E, sis far olsaydı alttaki sis farlarla beraber çakma yapardı. Yaptığımız özellikle selektörde e, gündüz ledinin birlikte çakması arkadaşlar, yaptığımız özelliklerden. Arkadaşlar e, sinyal e, kolumuzu, otoban konfor sinyalimizi tek tıklamada üç veriyordu. Şu an beş verme özelliği yaptık. beş sefer artık sinyalimizi veriyor ve durmuş oluyor. Yaptığımız özelliklerden bir tanesi de otoban konfor sinyali, rahatlık sinyali, oturtmadan üç kere sinyal verip otomatik durma özelliği bu. Arkadaşlar aracımızda yine eksik olan, kapalı olan ek yakıt miktarı var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yirmi litre alırsak aracımıza e, depomuz fullenir anlamında bu şekilde kapalı olan özelliklerden bir tanesini eklemiş olduk. Bir diğer özelliğimiz arkadaşlar e, gündüz farı olarak ışık e, menüsüne eklediğimiz gündüz farı açma kapama menüsü. Yani aracınızda oturduğunuzda e, akü bitmesin diye müzik dinlediğinizde kapatma menüsü. Kapat abi oradan. Tike tıkla. Sıfıra al abi. Sıfıra al. Ha, kapat aç. Bir daha kapat. Arkadaşlar bu şekilde menüde gördüğünüz gibi aracınıza oturduğunuzda ışıklarının yanmasını istemeyip dikkat, milletin dikkatini üzerinize almamak için arkadaşlar eksik olan bu şekilde özelliği aracımıza kazandırmış olduk. Arkadaşlar şu an aracımız çalışıyor ve e, bir A T M'ye gitmek istediğinizde yedek anahtarınız varsa veya start stopluysa aracınızı, aracınızı kilitleyip gidebilirsiniz araç çalışıyorken. Kilitle abi aracı. Araç çalışırken de kumandanın kullanımı var. Kilitledi. Korna selamlama. Aç abi. Araç çalışırken kumandanın kullanımı. Bagaj açma gibi e, bu şekilde araç çalışırken de kullanabiliyorsunuz. Yine arkadaşlar eksik olan, düzelttiğimiz olan kadranımızı istediğimiz bir tema ve e, üç yüz yirmi kadran abimiz tema bu şekilde istedi. E, ve üç yüz yirmi kadranı görüyorsunuz. Hız, son hızımız, hız skalamız arkadaşlar üç yüz yirmi şeklinde gördüğünüz gibi aracımıza kazandırdığımız özelliklerden bir tanesi. Arkadaşlar aracımızda yine kapalı olan e, gaz tepkimesinin artması var. Yokuşta çekiş artıyor arkadaşlar. Aracımızda kapalı olan bir e, güç var. Bunu da Polo aracımıza kazandırmış olduk. Şimdi arkadaşlar bir diğer kapalı özellik olan hareket halinde video oynatma özelliğimizi aracımıza kazandırdık. Ve aracımız harekete P D aldığında arkadaşlar drive'a duruyordu normalde. Şu an hala hareket ediyoruz.
Aracımızda video duraklatılma artık e, yaşaması artık yok. Abimizin istediği bu durumu da düzelttik. Ve artık aracımız hareket halinde video oynatmayı da gerçekleştirebiliyor. Nasıl abi, memnun kaldın mı?
Çok teşekkür ediyorum. Elinize emeğinize sağlık. Gerçekten mutlu oldum. Özellikle bu video gaz tepkimesi ve bu sinyallerin olması çok hoşuma gitti. Güvenlik paketi de aynı şekilde. Teşekkür ediyorum. Hiçbir parça değiştirmeden bunları yapmış olmak.
Bilgisayarla kodladık.
Aynen beni mutlu etti. Teşekkür ederim.
Ee, tavsiye eder misin Serdal abi?
Herkese tavsiye ederim. Zaten arabasını seven herkes herhalde bunları yaptırmak ister.
Serdal abimizi de mutlu ettiğimize inanıyorum arkadaşlar. Ve Serdal abimiz gibi aynı şekilde bu şekilde bir aracı olup da bunları kazandırmak isteyen arkadaşlarımızı e, gönül rahatlığıyla gelebilirler, mutlu edebiliriz. Yerimiz Adana'da ve birçok ilde şube mevcuttur. YouTube sayfam Adana Araç Gizli Özellik Kodlama Merkezi. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.